Evet, merhabalar arkadaşlar. Son genel tekrar EBOB-EKOK sorusuyla karşınızdayım. Sorumuzu okuyalım hızlı bir şekilde. İki marangoz eşit büyüklükte masalardan birinci marangoz günde 6 masa, ikinci marangoz günde 8 masa üretmektedir. Bazı günler marangozlar dinlenip çalışmamaktadırlar. İki marangozun 14 gün ürettikleri masa sayıları eşittir. Buna göre bu iki marangozun çalışmadıkları toplam gün sayısı en az kaçtır diye sorulmuş bize. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bazı günlerde dinlenip çalışmamaktadırlar diyor ve 14 günde ürettikleri masa sayıları eşitmiş. Peki 14 gün boyunca çalışmış olsalardı bir günde 6 masa üreten marangoz ne kadar üretmişti? Önce bunu hesaplayalım. Geldim 14 ile ben 6'yı çarpıyorum. 6 kere 4 24, elde var 2 diyorum. 6 kere 1 6, 84 masa üretmiş olurdu eğer 14 gün çalışsaydı. Ama 14 gün çalışmamış diyor. Bize bazı günlerde dinlenmiştir diyorlar. O halde gelip 6 ve 8'in ekokunu alıyorum. Bunlar eşit sayıda üretecekleri için kaç adet üretmişlerdir diye bunu bulabilmek için de 6 ve 8'in ekokunu alıyorum. Şimdi geldim 6 ve 8 sayılarımı yazdım. Çizgiyi çiziyorum. Her ikisi de 2'ye bölündü. 2'ye böldüm 3, 2'ye böldüm 4. Tekrar 2'ye böldüm. 3 bölünmez 2. 2'ye böldüm 1, 3 yine bölünmez. 3'e böldüm 1. Şimdi baktığımda 2, 4, 8, 24. Ekoklarım 24. Ne yapacağım? 24'ün katlarını alacağım. Ama bakın nerede durmam gerekiyor? 84'e gelmeden. Çünkü 84'ten az olacak. Bazı günlerde dinlenip çalışmadıkları için. O zaman geldim 24'ün katlarına bakıyorum. 24, 48, 24 daha ekledim. 72, bir 24 daha eklersem 96 yaptı. 96 bizim 84'ü geçiyor. O halde ne diyorum ben? 72'dir benim ürettiğim masa sayıları diyorum. Şimdi 72 tane üretirsem bir günde 6 tane masa üretiyorsam kaç tane masa kaç günde 72 masa üretirim ona bakıyorum. 72 bölü 6'dan 12 gün boyunca ben masa üretiyormuşum. Bir günde 6 tane üreten marangoz. 72 yine bakıyorum bir günde 8 masa üreten marangozumuz kaç gün boyunca üretim yapar? 9 gün boyunca üretim yapar. Bunlar 14 gün boyunca üretim yapmışlar. Bize de diyor ki çalışmadıkları gün. Benim marangozum 6 tane bir günde üretiyordu. 12 gün boyunca çalışmıştı. 14 günde kaç tane ürettiğini sormuş. O zaman ne yapacağım?
2 gün çalışmamıştır diyeceğim 6 tane üreten için. Sonrasında 8 tane bir günde üreten marangozum da 9 gün boyunca çalışmış ve 72 masayı halletmiş. O halde 14 günde ürettiği diyor. 9 gün çalıştıysa 14'ten 9 çıkardığımda ne yapar? 5 gün çalışmamış, dinlenmiş olur. Bana da çalışmadığı günlerin sayısını sormuştu zaten. 2 ile 5'i topladım. 7 gün boyunca bunlar çalışmamıştır diyebilirim. Bir sonraki soru çözüm videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.